Ee, Ozan dışında birisi ilgi göstermeseydi o finale kadar
Ozan'dan devam edecek.
Tabii tabii,
Ozan'la mı devam edecekti?
İşte şunu
aynen.
Bunu ben de düşündüm ama söylemek istemedim.
söylemek istedim Çağrı. Sonra
Ben söylerim.
Ben söyledim ya.
iki gün önce kulise dedi ki e, Ozan dedi Ayşe ne yapacağımı
İlk konuştuğumuzda dedim ya.
Evet.
gerçekten bilmiyorum dedi. Ben de dedim ki bak Ozan dedim şu an sağlıklı düşünemiyor. Ozan dedim ya bak ben daha yeni gelmişim Ozan'ı gördüğüm için söylüyorum dedim. Ben Ozan'ın sağlıklı düşünemediğini düşünüyorum dedim. Şu an dedim biraz Ozan'ı serbest bırakman gerekiyor. Bu sorunlarıyla bunu sıkarsan Ozan bence kaçar senden dedim. Bu da bana dedi ki ben bekleyeceğim cümlesini kurdu mu?
Ya daha dün
E,
Dur bir hayır tek onun cevabını kurdu mu?
yayına girmeden.
Kurdu.
Ben Kurdu.
Ayşenurcuğum, canımın içi.
Buraya geldik. Erhan bir şey yaptı.
Aynen kapının önünde farklı konuşuyorduk biz Erhan'ın.
Aa.
Ama bu genel geçer bir şey değil mi?
Kul- Şu, a- aynı an, yok yok aynı an kapının önüne şurada giriyoruz ya dans falan filan etmeden önce işte.
Yani şu an tam anlıyorum işte. Evet. Hı hı.
O zaman da biz dedik ki Azize böyle böyle bir şey hissediyoruz Erhan konusunda ne hissediyoruz? Hayır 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 dedi. İçeri girdi kabul etti. Biz buradayız.
Ben çok iyi anlıyorum şu an
İşte.
Saniyelik gün değil.
şeyleri. Evet.
Ya daha dün yayına
O zaman e, ben...
Fark etmiyor saniyelik, günlük, anlık.
girmeden dedi ki ben dedi Erhan'la olmayacağım, istemiyorum.
He. O zaman ben samimi bulmayınca
Pat geldi.
Galada Erhan'ı yazdırıyordu bize. Erhan'ı yazalım dedi Bilgehan yerine.
niye ben laf yiyorum? Samimi görmüyorum.
Duygusal boşlukta.
Ya gala falan, ga- gala falan onlar bence önemsiz. Çünkü o zaman
Bir şey diyeceğim.
Görmüyorum.
bir şey hissetmiyor.
Nokta.
Nasıl ya?
Ya.
Rotinda Luka'yı yazdı diye sen nasıl hoşlandığın adamı Luka'yı yazarsın diye burada neler neler
Ozan'ın da Azize'ye gidip sen seni...
Linçlendi yani bence.
yaptık biz biliyor musun sen?
Şeyda, Şeyda.
Hmm.
Tabii canım.
Bak Ozan'la Erhan'ı samimi görmüyorum ama Ozan'ın da gidip de orada e, Azize demesi işte ben sana hoşlanıyorum ya da beğeniyorum falan. Onu da samimi görmüyorum.
Ben tatlıyı bugün bugünü
Görmüyorum.
Kimseyi samimi bulmuyorum.
görmüyorum evet.
Görmüyorum. Sorry.
Ozan da kendisine ilgi gösteren kadını kaybetmemek için herhalde öyle bir hamle yaptı.
Hayır Ozan.
Kaybetmemek için de ulan kaybetmeyen isteyen o hayır kaybetmeyen taraf olsam devam ederim arkadaşlar, şaka mısınız ya?
İlgiyi kaybetmemek için yani.
Ben şeyi anlamıyorum şimdi de Erhan'a dün kritikte yorumlar yaptık ya Erhan şu an
Ama işte senin yaptığın hareketler de.
Cehennem.
gözünü kulağını her şeyini kapatıp da ne oldu da körü körüne bu şekilde Azize'ye gidiyor ve bugün onu mutlu edebilmek için bu şekilde tatlılar bir şeyler.
Ha Manolya almış.
Bu da bana garip gelmeye başladı. Ne oldu da körü körüne?
Ne bu? Manolya.
Kaç saat
Bugün de Erhan bana ne dedi biliyor musun
Çünkü
konuştunuz?
kahvaltıda? Ben bana yükleneceklerini zannediyordum Şeyda tarafından. Hiç yüklenmedi bana.
E ne yapalım?
Sadece Azize'ye yüklendi falan dedi. Çok şok
Erhan acaba
E,
oldum falan dedi.
kaos mu istiyor?
gö görüyor ama şu, dün de şey Erhan'ın bir suçu yoktu. Kusura bakmasın kimse.
Erhan da bence şöyle yapmaya çalışıyor, çok affedersiniz. Ben e, Yaren'le yaşadığım ilişkide e, kendim değildim. Ve artık kendim gibi bir ilişki yaşamak istiyorum. Yani kendim ilişkide nasılım bunu göstermek istiyorum.
Nasıl kendi?
Bence de nasıl biliyor musun?
Benim...
Dümenler benim elimde yani.
Yok öyle değil. Yani şey ben ilişkide aslında böyle bir Erhan'ım ama Yaren'leyken böyle bir Erhan olamamıştım. Ben kendim değilim demişti zaten.
Niye? Sırf göstermek için mi yapıyor yani?
Belki de göstermek için yapıyor
O
O da olabilir bu arada.
kardeşim.
zaman o harcanan yine Azize, Azize olacak.
Yani
Evet.
ne yapabiliriz abi?
Harcatmasın.
Harcatmasın kendisi.
Harcatmasın.
Affedersiniz arkadaşlar. <laughs> Allah herkese akıl vermiş, beyin vermiş.
on dört on beş yaşında değil.
Herkes kullansın. beş yaşında çocuklar da, da değiliz burada. Herkes her şeyin bir sonraki hamlesini ve hareketini düşünebiliyor.
Belki de şu an e, Karşı taraf ona işte manolya alıyor, bilmem ne yapıyor, bir değer, bir his gösteriyor ya.
Evet.
Belki onun hoşuna gitmiştir çünkü odun yapmamıştır.
İşte Erhan
Yapmadığı içinde...
Yaptın sen de.
E, yapmamadı, yapmış olsaydı kız öyle yapmaz.
Ya Ozan şöyleydi.
Yaptı kız, tatlı getirdi bir kere.
Bir adım ileri, iki adım geriydi.
Canım tatlıyla olmuyor.
Azize iki adım ileriydi Ozan'a
Aynı şey.
Evet.
Her şey maddiyete getirmeyin.
karşı.
Maddiyat
Hayır, tatlı
Mevzu
parayla ama
şu an konu.
maddiyat değil. Mevzu düşünülmesi, bir şeylerin yapılması.
Düşünülmüş, getirilmiş, tatlı yani.
ya
Para değil.
Yani ondan bahsediyorum. Aynısını Ozan da yaptı bir kere ona burada.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Ee, şunu fark ettim yani. Sabah Erhan gayet kendinden emin ve net bir şekilde. Bak evet böyle oldu.
İşte Erhan nasıl, ne oldu da körü körüne? Yıldırım aşkı
dedi
Çünkü şu yıldırım aşkı
mı?
ya, tanıma yolu değil de direkt sevgililiği
değil. Şöyle düşün.
direkt sevgili.
açıklayacağız.
Wow.
Evet evet bunu söyledi.
Çünkü arka, o zaman benim söylediğim şey ortaya çıkmış oluyor. Yani bence.
Kafamı duvarlara vuracağım.
Çünkü e, Yaren'deyken kendisini bir gösteremedi. Tekrar eve girme fırsatı buldu ve şu anda da son zamanında da bence bunu göstermek istiyor. Ha bilemem. Azize'ye karşı bir şey hissediyordur, hissetmiyordur.
Abi çok garip.
Hiçbir fikrim yok.
Bir şey soracağım o zaman.
Bence de şu, e,
Ama budur olay.
Sen şimdi bugün hemen gidip birinden hoşlanabilir misin?
üzülen bir kız var ortada.
Daha yeni bitmiş ya, çok yoğun bir duygularım vardı.
Ya şöyle, e, ya içimde bu duygular hep vardı ya da e, güncel durumsal e, hareket etmek istemiştir.
Evet.
Erkekler evi mi? Çok sıkıcılar.
Gerek yok buna.
Bunaldım,
Niye?
Evet Yaren Hanım.
yıprandım ve geldim.
İnan verebilirsin ya, o kadar da değil.
Çok güzel bir hoş sohbet içerisinde. Buyurun, buyurun. Geniş ipimiz.
Verdik işte. Bir şey demedik.
Sonra dedim ki kendi kendime niye ağlıyorsun, ne yapıyorsun şu an falan. Toparladım kendimi.
Hmm.
Yine bir şeyler anlattı falan, dinlemedim. Sonra kızlar gelince bitti yani, ben direkt böyle kafamı çevirdim ve
Vermedim ki.
Niye gelmiyorsun?
ya da yüzüne bakmadım. Ya belki dediğin gibi böyle anlamaları çok normal bunu söylediğim için.
Kıçına elektrik yani fark etmez.
Ben de bugün çok elektrikli.
Ama doğrusunu söylemek zorundayım.
Aman dur.
Ben ondan bekledim bunu.
Dur.
Yapmadı. Bu benim zoruma gitti yani ve ben bu kadar çaba göstermişken.
Şimdi mesela yeni ilişkiye niye eski ilişki
Bak H D izle.
Söylemem gerekiyordu ve söyledim ve rahatladım yani, anladın mı?
anlatılır ki?
dört K izle şimdi.
<laughs> Aynen.
Rahatladın mı?
Bir kere e, konuşup bir daha bu konuyu
Artık içinde bir şey kalmadı söyleyecek.
Dün de
açmamak belki.
Yani evde
konuştular bahçede.
Ama tam demek ki
görmüyorum bile onu. Benim
Benim
sindiremediler
için yok.
benimle söyleyecek.
bence.
Yani şunun
Bence Erhan soruyor.
on beş gün
tablolardan farklı benim için. Aynı şey.
Çok güzel ama.
Oh!
Ne dedi?
Problem yok.
Aynen.
Saksı Ozan.
Yani
Sadece yorum yapınca sinirleniyorum ve
<laughs> Saksı
Ben saksı değilim.
cevap veresim geliyor.
mıyım lan ben de?
Eğer cevap verirsem lütfen kusura bakma.
How are you?
Çünkü yorum yapmasını istemiyorum.
Saksın benim ya. Ne yapsın?
Herkes yapsın ama onun haddi değil bence yorum yapmak.
Ne yapıyorsun?
ama bu olacak.
Mahi.
Yani sen yapma desen de olacak. Bir de e,
How are you?
Ama doğru mu? Bence doğru değil.
Yapma lan Ozan. Ağzını bıçak açmasın.
<laughs>
Bana doğru
<laughs>
Ozan yaşlanmışsın
gelmediği için kabul ediyorum zaten.
Açmıyor zaten.
ha.
Yapma
Harbiden ha.
Şu an bir ilişki yapsam
Ozan.
Ozan mı kaldı bro?
umurumda olmaz ve yorum yapmak benim haddime değil diye yapmam. Büyük ihtimal empati kurduğum için ben de ondan bekliyorum ama.
bu daha fragman diyeyim sana. O yorumların şiddeti artacak.
Yapma yapma, utandır. Vallahi.
Asıl asıl bu
Neyse az kaldı, kurtuluyoruz. <laughs>
Burak'a bak.
<laughs>
Yani
aslında kurtulmak istemiyorum şu an, biliyor musun?
Burak yok.
Az kaldı.
Erhan tamamen kahramanlık yapmak istiyor. Ozan'ın üzdüğü kızı
Biz yaparız Ozan, sen sus.
ben ben açarım. Ben, ben açarım.
böyle mutlu etmeye çabası.
Win-win diyorsun.
Çağrı bize vursun ama.
Ya
Tuğba bilir o işleri.
Okay.
Erhan da mesela ne oldu da körü körüne bilek yani sen iyi tanıyorsun bir günde hemen Azize'nin bütün e, linçlerini haki, yani kaldır göğüslemek istiyor, onu mutlu etmek istiyor. Ne oldu bir anda bu, anladın mı? Dün Azize'yi aynı şekilde nasıl şarteller bu kadar hızlı kalktı diye yargılarken, yok linçlerken diyeyim, şimdi de bu.
Garip.
Yıldırım aşkı diyebilir miyiz?
Ben diyemem. Ozan, Tuba.
Konuşturmadığım için, konuşturmadığım için.
Ne bu? Alevler, ateşler.
Ben bir şeyler hissediyorum ya.
Ben de bir şeyler hissediyorum.
hissedemiyorum.
Hayır.
Kutumda büyük hissediyorum.
Ben, Ben, Ben olduğum zaman konuşamaz.
Ben hissedemiyorum.
Dün çünkü çok ses çıkmış.
Nasıl hissedemiyorsunuz? Ozan iki gündür Tuğba'nın yanında ya.
Ya biz hep öyleyiz onunla.
Onlar hep öyle.
Nasıl hep öylesiniz?
Ben
Biz niye Arkadaşlar biz başka kısmetse olur evinde değiliz.
oldukları için.
Ben hiç fark etmedim şimdiye kadar.
Aynen. Ozan'la, Ozan'ın Tuğba'ya yaklaşımlarını
Hayır ben fark etmedim.
Psikolo
dün dün görmen lazımdı.
Ben dün yoktum ya.
Ama onlar hep öyleler aşkım. Beraber Kırmızı Oda'ya falan gittiler kaç defa.
Ta ne zaman yani fi tarihinden bahsediyoruz.
Yo, en son yine gitti.
Ben şimdiden bahsediyorum.
Sen Tuğba Ozan'ı zaten beğendiğini söylemişti ilk geldiğinde fakat
Geçen gün de söyledi.
Oy kullanırken mi?
Oy kullanırken işte yok bilmem çok.
Karakterini.
Tipini de beğeniyordun Tuğba ilk geldiğinde.
Tipi de yani yakışıklı.
Hem tipen hem karakteri.
Ben arkadaş olarak
Evet.
Hatta bizi ayırıp
görüyorum.
Abi şu, şunu söyleyip yakışıklı çocuk da da ne?
arkadaş-
Yakışıklı çocuk yani.
Arkadaş olarak görüyorum arkadaş.
Bir şey diyeceğim. Tuğba istese söyler.
Ya ben söylerim ve de.
Bu evde arkadaş kimse kimseyi görmüyormuş gördüğümüz üzere Tuğba'cığım.
Ben kimseyi arkadaş olarak görmüyorum bu arada.
Biz ne arkadaşlar
Aynen.
Dikkat edin yani. Herkese yüzde yüzde bir var bende.
Aha. Bir, birimize biri daha katıldı.
Ben artık öyle. Yani son- Herkese yüzde bir.
Herkes ne?
Herkese.
Güzel. En azından benim gibi düşünen birisi daha. Birisi daha.
Öyle devam etmiyor yoksa. Kusura bakma Ozan'a da yüzde bir.
Sen
Arkadaşlar burada arkadaş seçtiğiniz arkadaşlara dikkat edin.
Sen peki Mahir,
Evet, bu kadar.
Yakışıklı, e, veya-
bayağı bildiğin çay kahveye gelmişsin. Dur dur konuyu değiştirme sen. Ha? Ayşenur var bak işte. Sana diyor ki pitbull gibi erkek maşallah.
Hiç ilgilenmiyorsun Ayşenur'la.
Seni soruyor dün mesela diyor ki psikoloğa bak diyor. Buse'yle gittin ya hemen salıncağa. Diyor ki psikoloğa bak.
Bak onda şimdi bak psikologluk yapıyor.
Çünkü sen onu çağırmadın.
şey yok diyor.
Çağırmanı bekliyor. Dönüyor etrafta.
Ayşenur.
Yok diyor.
Koş Mahir.
Geliyorum.
Bir şey diyor.
Bak seni çağırmanı bekliyor.
Ben de şimdi
Bir de Ayşenur desene Mahir.
Tuğba yani gerçekten.
Benim gözlerimin çok kırmızıdır.
Gel desene Ayşenur.
Yok diyor.
Hani
Mahir hadi.
Hadi ne olur.
Yani,
Mahir.
Bir şey diyeceğim, Mahir'e zorla kimse bir şey yaptıramaz.
Yeter mi?
Sohbet ediyor.
Hayır ya abi dalgasını yapıyoruz. Kendinize gelin.
Nasıl bana yok?
Sohbet ediyor. İşi bitince gelir.
Ay, okey, anladım.
Hadi söylesene Ayşenur gel.
Neden?
Gittim ben şu an.
Ozan gitmiş yok.
Ozan zaten e, yoktu.
Ee, farkındayım, iletişim kurmaya çalışıyorsun da karşı tarafta
It's unavailable.
Ozan aslında vardı.
Yo Azize ile alakalı artık yorum yapmayacağım.
konu konu ona artık açmadığı için ilgilenmiyor bile belki de.
Harbi mi Harbi mi?
Vallahi yapmayacağım.
Ciddi misin bu konuda?
Ciddiyim. Yapmayacağım.
Ya çünkü o fırsatı o kıza tanıman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Yapmayacağım abi, rahatına bak.
O zamana kadar geçer.
Ama sen yapmadan da yapıyorsun. O konuda benim gibisin.
O bakışları çok anlam yüklüyor.
Bakış, gülüş.
Bakış, gülüş, duruş, oturuş, kalkış.
ufak bir, u- Ufak bir koltuğa şu hareketler falan.
Pıt pıt pıt.
Yapma onları da yapma. Durdur kendini.